Anneni görmek için evden kaçmana gerek yoktu Memo. Keşke bana söyleseydin. Bak, bu yeni okul kıyafetin. Sen bunu giyerken biz annenle biraz konuşalım. İyi misin? Ben seni özledim.
Var, özlenecek çok şey var.
Melek, bak bu olanlar. İstersen bunların üstesinden gelebiliriz.
Nasıl? Nasıl gelelim? Memo'dan mı vazgeçeceksin?
Hayır.
Ya. Yılan hikayesini biliyor musun sen? Ben de bu evlat sende bu kuyruk acısı varken demiş hani. Bizimki o hesap.
Yeni okulunda ilk günü olacak.
Bakayım anne. Çok güzelmiş, çok yakışmış yeni kıyafetlerin.
Benim önlüğüm vardı.
Ama yeni okulunda yeni forman bu.
Annem şimdi yeni öğretmenlerin olacak, yeni arkadaşların olacak. Hepsiyle iyi geçin, tamam mı Memo?
Tamam.
Derslerini can kulağıyla dinle.
Yardım edeyim mi? Hadi geç kalıyoruz.
Dur oğlum, dur annem. Annem bereni niye takmadın? Üşütme annem, çıkarma kafanı.
Çıkmamız lazım. Geç kalacağız.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Tamam annem, iyi dersler.
Gece haber vermeden çıkıp gitmen hiç doğru değildi.
Söyleseydim gitmeme izin verecek miydin ki?
Suçunu bastırma. Neyse. Bunları ayrıca konuşacağız. Gel bakalım.
Durumunuz özel Onur Bey. O yüzden nakil konusunda size bir ayrıcalık tanıdık. Ancak sorun okulumuzla oğlunuzun geldiği okul arasındaki seviye farkı.
Sorun ne? O farkı kapatmak için elimizden geleni yapacağız.
Anlıyorum. Ancak ana sınıfından başlayıp seneler süren bir eğitim söz konusu. Bu fark öyle bir çırpıda kapanacak gibi değil.
Allah Allah.
Seviyeniz batsın sizin. Nesi varmış benim okulumun?
Haklısınız. Ama ben yine de bir deneyelim derim. Önceden söylediğim gibi Memo'nun eğitimindeki eksikliği özel derslerle en kısa sürede kapatacağımıza inanıyorum.
Pekala. Pervin Hanım, buyurun.
Benimle geliyorsun.
Teşekkürler. Kolay olmayacak. Ama hemen pes etmek yok. Elinden geleni yap, tamam mı yavrum?
Tamam.
Güzel bir okul burası. Yakında alışırsın. Hadi sarıl bir babaya. Hadi iyi dersler.
Dert etme baba ya. Ben buralara yabancı değilim zaten.
Nasıl yani?
Oğlum ne yapıyorsun? Bir saniye. Hocam kaldıracağım. Sakin ol. Sakin ol hocam, sakin ol. Ne yaptın lan sen?
Hocam ne dediyseniz onu yaptım işte, ortaya karışık. Abi, yok bir şey değil ya. Can var ya yanımda. Yabancılığı çekmem zaten.
Tamam. Anlaştık o zaman. Görüşürüz yavrum. Size de iyi günler.
İyi günler Onur Bey.
Gresu patlaması nedir çocuklar?
Bir tür metan gazı sıkışmasıdır öğretmenim.
Başka?
Metan gazın havayla karışması sonucunda olur.
Başka etkenler yok mu?
Oksijen ve patlayıcı gaz temas ederse.
Şimdi oldu. Tutuşturucu bir kaynakla temas etmesi şart. Peki başka nerelerde görünür?
Maden ocaklarında.
Kömür yataklarında öğretmenim.
Mert, oğlum.
Ne var be? Buyurun hocam.
Uyumaya mı geldin evladım?
Uyumuyordum ki.
O zaman cevap ver soruya.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Metan yavrum. Metan gazı maden ocaklarında ve kömür yataklarında bulunur. Peki başka nerelerde görülür?
Ne bakıyorsun lan?
Kanalizasyonda öğretmenim.
İşte bu. Duydun mu Mert?
Hocam duydum da yani eksik.
Öyle mi? O zaman sen tamamla eksiği.
Çöplüklerde hocam.
Çöplük mü? Ne alaka öğretmenim?
Biz çöplükte çöp hurda falan toplarken en çok metandan korkarız. Ninem anlatırdı. Ben doğmadan önce Ümraniye'nin orada büsbüyük bir çöplük varmış. Bir gün patlamış. Bir sürü insan ölmüş. Çöpün altında bir sürü insan kaybolmuş. Sakat kalanlar olmuş. Ninem oradan şans eseri kurtulmuş yaralı.
Şimdi onun orada koskoca binalar var. Ne zaman önünden geçsek ninemin gözü dolar. Çöp topladı arkadaşları gelir aklına. Onlara bir dua okur içinden.
İyi misin? Hadi kalk.
Babam aradı. Bizi alacakmış. Ona bir şaka yapalım mı? Nasıl bir şaka? Bak şimdi. Sen ben olacaksın, ben sen. Üstlerimizi değişeceğiz. Gel gidelim.
Ne haber Can? Nasıl geçti okul?
Neye gülüyorsun ya? Ya bu zaten al şu gözlüğünü, gözüm bozacak.
Oo, İşbirliği yapıp babaya numara çekmeler ha?
Tabii. Lazım.
Tamam. Yazdım ben bunu bir kenara. Hadi geçin bakalım arabalara.
Ben yukarıdayım. Ben acıktım.
Can Can, baban daha gelmedi mi?
Onun randevusu varmış. Bizi bırakıp devam etti. Asuman abla, biliyor musun? Böyle karnım var ya böyle kıyım kıyım böyle bir kıyıntı yesem çok güzel olur biliyor musun? Böyle başlamadan önce.
Ay yo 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 olmaz, öyle olmaz küçük bey.
Nasıl olmaz ya?
Biz önce dışarıdan geldiğimiz zaman önce ellerimizi yıkıyoruz. Ondan sonra günlük kalori miktarına göre Asuman Usta bize bir şeyler veriyor yemek.
Ne kalorisi? Allah Allah.
Lütfen düzgün konuşalım, düzgün.
Ama yani şimdi bir başımızda zaten bir kıl kuyruk var. Bir de sen çıkma yani Matmazel.
Bakın, biz yemeği salonda yeriz.
Ya yeseniz ne olur? Asaletiniz mi bozulur? İncileriniz mi dökülür?
Mutfakta yemeği çalışanlarımız yer. Biz salonda yeriz.
Ya sonuçta ben de mi çalışıyorum yani Matmazel? Hayatımız çalışmakla geçti. Asuman abla kurban olayım bana güzel bir şey ver. Oh!
Ay, hayır, ay, lütfen küçük bey, lütfen, ay, lütfen olmaz ama.
Afiyet olsun.
Sağ ol dede.
Nasıl geçti bugün okul?
Allah kötüydü.
Ne bakımdan?
Ya dede orası okul değil bence.
Ne peki?
Allah bence orası besi çiftliği gibi bir yer yani. Hepsi inek.